Merhaba arkadaşlar. Microsoft Power Query'yi tanıttığımız video serisinin birincisine hoş geldiniz. Bu ve devam eden videolarda sizlere Power Query kullanımı ile ilgili, tanıtımı ile ilgili uygulamalar yapmaya çalışacağım. İlk videoda genel olarak Power Query nedir onu size anlatmak istiyorum. Power Query Microsoft Excel'in bir bileşeni. Tabi Power BI içerisinde de kullanıyor ayrıca. Yani yeni bir programlama engine'i diye düşünebiliriz. Verileri işlemek amaç. Kendisinin M Language olarak bilinen bildiğim kadarıyla 700 tane de fonksiyonu var. Yani Microsoft Excel'de 500 fonksiyon var. İşte belli bir işlemi yapan, örnek veriyorum işte text işlemi, metin işlemi, parça al gibi. Ama burada işte text.split veya işte delimiter vesaire çok daha fazla o işlemi yapacak fonksiyonlar var. Daha gelişmiş bir programlama ortamını oluşturuyor. Genel olarak hemen şunu da belirtmek isterim. Eğer bir Excel kullanıcıysak, Excel kullanıcısı olarak bir bütçe yapıyoruz, işliyoruz. Sadece bir veya birkaç dosyayla kullanıyoruz. Böyle bir durumda Power Query'e pek ihtiyacınız yok gibi. Ama kurumsal bir ortamda çok sayıda Excel dosyasını alıyor, açıyor, işliyor, onlardan pivot tablo yapıyor. Onları bir araya getirmek gibi ihtiyaçlarınız oluyorsa, sütunlarını birleştirmek, diğer taraftan bir sütun çekmek, hani düşey ara VLOOKUP'larla, işte bütün bu işlemleri bir Power Query içerisinde yapabilirsiniz. Kolayca ve daha gelişmiş olarak ve yine Power Pivot tablonuzu oluşturabilirsiniz. Daha gelişmiş anlamda bu bir işte ETL verileri almak, transfer etmek, yüklemek süreci, bir raporlama süreci. Daha gelişmiş anlamda çok sayıda veriyi almak, birleştirmek, işlemek, onları Power Pivot ortamına, veri modeline, data modeline almak, sonra Power Pivot'u almak, grafiklendirmek gibi ve DAX diliyle tekrar ölçülerini yazmak, işlemek gibi ayrıca hani toplamlarını almak anlamında bir programlama ortamını sağlıyor. Evet, daha çabuk uygulamalara geçelim. İşte bazı M dilinin fonksiyonlarını yüzlerce var demiştim, 700 civarında. İşte date add days, tarihe belli bir gün ekliyor vesaire, ay, gün neyse ekliyor, çıkartıyor. Tarihle ilgili, metin işlemleriyle ilgili birçok işlemde iki dosya arasındaki farklarını bulmak gibi çok sayıda işlemlere sahip. Böyle bir programlamayı bilmek gerekecek süreçte uzmanlaşmak için. Yine DAX tarafında da yine DAX fonksiyonlarıyla, DAX bileşenleriyle de işlemler yapmak gerekecek. Bu da Power Pivot tarafında. Sadece Power Query kullanır mı? Olabilir tabii. Dosyaları açıp işleyip birleştirme ve merge işlemi yapılıp direkt pivot tabloya gidilebilir.
Olabilir tabii ki ama onun dışında Power Query ile alınır, işlenir, veri modeline Power Pivot'u aktarılır. Burada amaç tekrardan DAX'la ek pivot tablo üzerinde işlem yapmak, ilişkiler kurmak gibi daha büyük projelerde veya o tür ihtiyaç olduğunda diyelim ilişki kurularak işlemek gerektiğinde, ama basitçe birkaç tane tablo arasında, dosya arasında birleştirme ve ekleme işlemini Power Query yapar ve direkt pivot tabloyu alabilir. Yani burada eğer ilk defa başlıyorsak işte başlayalım. Zaman ilerledikçe gelişme yönleri çok yönlü olarak devam edecektir. Evet, görmüş olduğunuz gibi bir takım genel bilgiler size. Tabi bu arada Power Query nerede var? Excel 2016 ve üzerinde Power Query bileşenlerini kullanabiliyoruz. Eski sürümlerde eklenti olarak hani onu eklemek lazım bilemiyorum ama ben şu anda Office 365 kullanıyorum. Aynı zamanda dediğim gibi Power BI içerisinde de bunları yapmak mümkün olacak. Evet, vakit kaybetmeden bir Power Query kullanalım. Boş bir Excel'de direkt dosyaları alarak da yapabilirsiniz. Ya da mevcut bir dosya üzerinden de bir alanı işlemek üzere başlayabilirsiniz. Ben şu anda boş bir Excel açtım gördüğünüz gibi ve veri data sekmesine gidiyorum. İşte Power Query denen bileşenler burada. Bunlar kısa yolları, veriyi almak gibi farklı kaynaklardan. Buraya gittiğinizde önce veri kaynaklarını elde etmek var. Bir Excel dosyasından alabilirsiniz. İşlemek, birleştirmek ve pivot tablo yapmak üzere işleyebilirsiniz. Bildiğiniz gibi metin dosyaları, XML dosyaları farklı PDF'den evet elde etmek imkanlarınız var. Bir klasöre atılmış, hani diyelim ki birinci ay, ikinci ay, üçüncü ay, 12 tane ayın dosyası var. Onları bir araya getirmek için kolaylıkla kullanabilirsiniz bunu. Bu arada mevcut örneklerim de var ama sıfırdan bu seriyi de takip edebilirsiniz. Farklı veri tabanlarından Excel'den, SQL'den, Access'ten alabilir. Tek başına veya diğer dosyalarla birleştirerek kullanabilirsiniz. Yine Microsoft'un platformu, platformu gibi onlardan veri alınabilir. Veri kaynaklarından boş sorgu oluşturulabilir. Bu arada tabii her zaman için bir sorgu yazmak esas, örnek vermeye çalışayım. Ondan sonra eski webten alma şekli herhalde. İşte sorguları birleştirme, çeşitli ayarlar vesaire. En klasik anlamda bir Excel dosyasından veri alınır ya da iki tane alalım, onları birleştirelim. Buraya geldiğimizde işte veri kaynağımız neresiyse satışlardan aldım. Bu arada bunları da farukçubukçu.com Download bölümüne koyacağım. Birçok dosyamız var orada, hani veri dosyası isteyen arkadaşlarımız için. Şimdi Excel dosyasını açıyoruz. Nereye alalım? Evet, yani ilk şeyimiz burada başlıyor. Bir, Excel'e yüklenebilir. Burada yükle dediğinizde alacaktır. Bir de tabii bu bir anlamda hem orada var hem burada var gibi bir şey olacak. Yer kaplama olabilir belki bunun dezavantajı. Bir de şuraya yükle seçeneğinden gidip daha detaylı veri modelini eklemek. Hani veri modelini eklerseniz onlar arasında ilişki kurup daha sonra Power Pivot'ta ayrıca da hesaplamalarını yapıp derken daha gelişmiş bir şey söz konusu olabilir. Ama ben yalnızca bağlantı oluştur diyerek onu sorgulama ortamına almış olayım. Tabii bunu yaparken yalnızca bağlantı dedi. Dediğim gibi alabilir. Burada dosyayı da görebilirdik. Şuradan düzenleye gideyim veya işte birçok yerden sorgu ekranına ulaşabilirsiniz. İşte Power Query'nin daha sonra videolarda göreceksiniz. Bütün bu sorgulama araçları bunlar. Her biriyle size mevcut da var şu anda ama başlı başına sıfırdan bir seri oluşturmayı düşündüm. Çünkü artık hani Excel'de aşmak için, ilerlemek için, çünkü normal Excel kullanımı belli, işte belli fonksiyonlar, belirli grafikler, belirli çalışmalar, düşey araya işte kaçıncı vesaire, ama burada bir artık iş çözümü, bir veri dönüştürme, raporlama çözümleri, çok sayıda veri kaynağını bir araya getirme çözümleri yapma imkanımız olacak. Evet, aldık. Burada ne yapabilirsiniz? Birçok işlem, yani dönüştürme işlemleri, yeni sütun ekleme, buralarda işte o M diliyle yazacağınız if'ler, şunlar bunlar, formüller söz konusu olacak. Ayrıca kendi fonksiyonlarınızı oluşturabileceksiniz. Birçok çalışma yapmaya çalışacağım. En basitinden bir tane yapayım. Ya da direkt buradan da yapabilirim. İşte ürün kodu nerede? Burada aldım. Bir tane çoğaltayım. Şuraya gideyim. Hepsiyle dediğim gibi hiçbir şey yok. Onlarca uygulamamız olacak. Sınırlandırıcıya göre metinin daha sonra bunu bir de kodla yapayım. M diliyle. Evet, bunu yaptım. Görmüş olduğunuz gibi ürünün ilk bölümünü almış oldum. Ne için kullanabilirim? Gruplama, raporlama vesaire pivot tabloda sadece buna göre yapabilirim. Aynı işlemi gidip yapmaya çalışayım. Sütun ekleye gideyim. Özel custom fonksiyon deniyor buna. İşte kodun ilk bölümü.
bölümü diyeyim. Burada işte M language fonksiyonlarından text nokta before delimiter. Evet. Gördüğünüz gibi. Neyin? Burada hemen alanımızı seçebiliriz. İşte ürün kodu geldi. Tab'la tamamladım. Ondan sonra işte delimiter'ımı girdim. Yeni bir şey oluşturdum. Bu da bunun işte M language'de yapılması diyelim. Umarım bir şey yoktur. Hata algılanamadı dedi. O da aynı şeyi yaptı. Tabi dediğim gibi iki şeyi çekip çarptırmadan şundan bundan birçok şeyi şuradan adet kontrol seçip sağ tıklayıp bunları ondan sonra çarptırabiliriz, toplattırabiliriz. Ondan sonra birçok işlemi yaptırabiliriz. Hepsiyle size ilgili örnekler yapmaya çalışacağım. Devam edelim diğer şeye. Şimdi geldim. Tamam, bu bizim şeyimiz, ayırdık ettik ve bunu artık yükledik. Yani güncellemiş olduk. Bu oradan o şekilde gelecek. Ondan sonra artık açtığımızda yenilenecek. Ondan sonra bir tane daha veri alanı alayım ve aralarında bir sorgu yapayım. Yani en tipik yapacağımız şey bu anlamda işe yarar bir şey. Hemen ürünler sayfasını aldım. Bunu da yükleyebilirim veya sadece bağlantı yapabilirim. Evet, gidiyorum sorgu ortamına. Tekrar. Bakın burada bir birleştir var. Nedir mesela? Bu satışlar kaydında bir marka yok. Şuradan birleştir, yani merge yapıyoruz. Çok önemli. Ürün kodları, müşteri kodları, bu aynı bir lookup'la şey ararla bir şey getirmek gibi. Burada şuna dikkat etmek lazım. Artık bu ilişki kurmak, bu tür birleştirmeler artık biraz teknik olaylar olacak. Bakın dikkat ederseniz 344 tane. Demek ki 344 satış kaydı var. Onun bütün ürün kodları bununla eşleşti. Burada daha az bildiğim kadarıyla detaylarına bakarsınız. Burada şu kritik olabilir. Eğer Ürün kodlarında burada olmayan bir ürün kodunu kullanmışsak, yani ürün kodlarımız 1, 2, 3, 4, 5, 10. Burada adam gidip 20, 30, 50 diye ürün kodları kullanmışsa burada eşleşmeyecek. Bu da ne olacaktır? Şimdi biz bunu eşleştireceğiz. Marka bazında rapor alacağız. O zaman o alacağımız marka bazındaki raporda sıkıntı olabilir. Yani eksik veri üzerinden yapılacak. İşte onlar da bunun şeyi. Zaman içerisinde işte hem mevcut şeyleri inceleyelim hem de bu seriden devam edelim. Gelişmiş sorgulama uygulamalarını yapalım. Evet, yaptık. Böyle bir birleştirme. Sadece markasını alıyorum. Türünü falan alabilirim. Ne işime yarar benim? Markalar bazında artık satışları, adetleri görebileceğim. Burada çünkü adetler var, tutarlar var vesaire. Hemen bunu kapatıyorum. Ondan sonra ve artık satışlar için ister buradan giderek, ister ekleden giderek ne yapabilirim? Pivot tablo raporumu oluşturabilirim. Marka, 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 marka. İşte bakın marka. Ondan sonra bu da bizim şey zaten. Adeti de buraya alırsam, ayları da buraya alırsam işte gördüğünüz gibi teslim tarihi, ürün tarihi vesaire. Tarih istiyorum. Normal tarih yok mu? Gönderme tarihi, fatura numarası. Her neyse bir tarihi alalım yani şimdi onu şey yapacağım. Demek ki farklı tarihlerdeymiş. İşte bu şekilde tabloyu aldık, grafiklendirdik ve ne yapmış olduk? İki ayrı dosyayı bir araya getirip bir pivot tablo yapmış olduk. Basit anlamda tabii dikkatlice uygun kod alanlarını, anahtar alanlarını, çünkü ilişki kurarken de aynı şeyleri yaşanacak. Onlara dikkat etmek gerekir. Evet, onun dışında sizlere diğer bir şey daha yapayım. Tamam, bu yapıldı. Ondan sonra boş bir sayfamıza geçelim. Bir de şöyle bir şey yapmak isterim. Gördüğünüz gibi her şey sorgu aslında. Orada yaptığımız işlemi bile kendisi birleştirme işlemini bile bir sorguya çevirdi. Şöyle sorgu şeyine tekrar gidelim. Yani her zaman için işte yapılan her şey görmüş olduğunuz gibi burada gelişmiş düzenleyicide her şeyin bir sorgulama sistemiyle yapılıyor. Dolayısıyla işte M-Language sistemi bu şekilde. Gidelim. Boş bir sorgu oluşturayım. Şurada da olabilir sanıyorum. Ondan sonra Diğer kaynaklardan boş sorgu. Burada sanıyorum şuna geçebilirim. Boş sorguda. Sistem bu. İki şeyi çarpan A virgül B'yi çarpan bir sorgu yapayım. A virgül sonuç diyeyim. Yani çok basit biliyorum ama sonuçta bu tür şeyler yazılacak, fonksiyonlar yazılabilir. Sonuç. Yani bunu alıyor, çarpıyor, bölüyor gibi. İşte isterseniz adını değiştirebilirsiniz çarpım diye. 3 yapalım, 5 yapalım. Ondan sonra 15 diye üreti. Bu benim ne işime yarar? Bakın bunu kullanmaya çalışalım. Adını değiştirelim. Çarpma işlemi diyelim. Çarpma işlemi diyelim. Tekrar satışlarımıza gidelim. Sorgu ekranımıza gidelim. Buradayız. Bakın dönüştürde birçok işlemler olduğunu, işte özellikle tarihler vesaire çok şuradan tarih işleneceğini göreceksiniz. Tarihlerle ilgili çok imkanları var. Şöyle bakın göstereyim. Tarihle ilgili birçok bilgiyi, yılın, günün, haftası, ayın, günün başlangıcı, günün adı, sonu, en erken, en geç vesaire çok yararlı kullanımlar var. Başlı başına sizlere tarih çalışması yapacağım. Şurada göstermek istediğim şu, özel sütun eklerken, özel işlev çağırırken işte o bizim fonksiyonumuz. İşte çarpmayı çağırdık. Ondan sütun adı tutar diyelim. Ondan sonra şuraya geliyoruz. Gönderme tarihi değil de adetle fiyatı ona çarptırabiliriz. Evet, şu anda tutar diye bir alanımızı bizim fonksiyonumuz çarpım olacak. Bunu normalde de gidip burada da elbette çarpı diyebilirdik. If'ler ve başka query fonksiyonlarımızı da burada kullanabilirdik. Görmüş olduğunuz gibi yine kapatalım. Ne yapmış olduk? Burada en temel olarak farklı iki veri kaynağından gelen veriler arasında bir ilişki kurduk. Yani şimdi bir aslında birleştirme sorgusu oluşturduk ve üzerine de bir pivot tablo yapmış olduk. Evet arkadaşlar, işte Power Query'nin ilk örneği. Dediğim gibi bu verileri de şeye atıyor olacağım. Şeyde. Ondan sonra bunu da kaydederim ilk örnek diye. Ondan sonra sizlere şu şekilde hazırladığım hani plan üzerinden Genel olarak işte sorgulama işlemlerini tabii büyük ihtimalle yapacağız. Yine internetten veri almak vesaire onları işlemek şeklinde çalışmalar yapacağım. Ve sizlere bu M Language fonksiyonlarının her grubundan birkaç tanesini göstermeye çalışacağım. Ve hem Power Query kullanımımızı geliştireceğiz hem de çözümler yapmaya çalışacağız. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.